Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda, bu dersimizde integral yardımıyla hacim hesabı yapacağız. Biliyorsunuz hacim dediğimiz şey aslında nesnelerin uzayda kapladığı boşluk, kapladığı yer. Yani 3 boyutlu bir uzay düşünelim. X, Y ve Z eksenlerinden oluşan. Burada herhangi bir nesne olsa, mesela şöyle bir prizmamız olsa, küpümüz olsa, bunun bu uzaydaki kapladığı büyüklüğe biz kapladığı boşluğa hacim diyoruz. Kabaca hacmi bu şekilde tanımlayabiliriz. Şimdi düzgün geometrik cisimlerin hacimlerinin nasıl olduklarını biliyoruz. İsterseniz bir hatırlayalım. Mesela bir prizmanın hacmi nedir diye sorduklarında biz şunu anlıyoruz. Prizmanın hacmi dediğimiz böyle bir prizma düşünürsek taban alanı ile yüksekliğin çarpımı. Yani burası A, B ve H olursa bunun hacmi, biraz kötü çizdim ama artık idare edin. Bunun hacmi taban alanını dikdörtgen düşünelim. A, B, H'tır. Neden böyledir derseniz, hani buna farklı nedenler söyleyebiliriz ama mesela bir tanesi benim aklıma gelen, şöyle düşünün bu prizmayı. Kenar uzunlukları AB olan dikdörtgen blokları üst üste bu şekilde dizdiğimizde, ne olur? Bu cismi elde ederiz. Kaç tane dizersek bu cismi elde ederiz? Yüksekliğimiz kaçsa o kadar dizersek. Şimdi biz her birinin kalınlığını bir birim alsak bu alan AB olur. Kaç tane bir birim var? Yükseklik kadar. H tane A birim olur. AB olur. AB birim olur. Dolayısıyla bu prizmanın hacmini bulabiliriz. İsterseniz bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela fayansları düşünün. İşte banyoda kullandığımız fayansları düşünün. Fayansları alıyoruz. Böyle üst üste birbirlerine hiç aralarına boşluk bırakmadan birbirlerine yapışacak şekilde şöyle bu bir fayans olsun mesela. İkinci bir fayansımız olsun. İşte üçüncü bir fayansımız olsun. Bu şekilde üst üste dizdiğinizde ne oluyor? İşte bir fayansın alanı A çarpı B. Diyelim ki şu da bir birim olsun. Dolayısıyla o bir birimin nasıl diyelim? Yani bu sizin kullanmak istediğiniz ölçüye göre değişebilir. Her bir fayans A çarpı B olur. Yüksekliğimizi H olarak kabul edelim. Mesela 10 metre olsa 10 tane fayans dizebilirsin. O zaman bizim bu dizeceğimiz bloğun kaplayacağı boşluk 10 çarpı AB olur. H tane olduğuna göre H çarpı AB olur. İşte buna biz bu prizmanın hacmi diyoruz. Mesela koniyi düşünelim. Koniyi arkadaşlar. Koniyi düşünelim. Koni dediğimiz zaman Koni de aslında dairesel kesitlerden çizebilseydim güzel olacaktı. Dairesel kesitlerden oluşan bir katı cisimdir. Değil mi? Şu şekildeki dairesel kesitleri düşünürseniz bu dairesel kesitlerin hacmi pi r karedir. Bunları üst üste dizdiğinizde koni elde edersiniz. Yalnız koni ile prizmanın bir farkı var. Yukarıya doğru çıktıkça bu yarıçap küçülür. Yarıçap küçülür. Biz koninin hacmini nasıl yazıyoruz? 1 bölü 3 pi r kare diye yazıyoruz. Ya da taban alanı çarpı işte taban alanı çarpı yüksekliğin 3'te 1'i gibi belirtebiliriz. Benzer durum piramitte de geçerlidir. Şöyle düşünelim. Piramidi. Güzel çizmeye çalışayım. Mesela bunda da yine 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik gelir. Tabi burada ki bu 1 bölü 3'lerden ve bu cismin şeklinden dolayı biraz önce anlattığım yapıya çok uymuyor. Ama genel olarak Öklit geometrisinde, yani Öklit düz uzayında düzlemdeki katı cisimlerin hacimlerini bu şekilde yorumlayabiliriz. Bu şekilde düşünebiliriz. Mesela küreyi düşündüğünüz zaman küre de aslında dairesel kesitlerden oluşuyor. Değil mi? Şöyle R yarıçaplı düşünürsek dairesel kesitleri bu şekilde şöyle üst üste dizdiğimizde bize küreyi veriyor. Yalnız yukarıya doğru gittikçe bu kesitlerin alanları daralıyor. Kürenin hacim formülü neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. 4 bölü 3 pi r küptü. Bu da kürenin hacim formülü. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biz bunları arkadaşlar integral kullanarak doğrulayacağız. Göstereceğiz. Hemen şu soru aklımıza gelebilir. İntegralden önce bu hacimler bilinmiyor muydu diye. Biliniyordu. Yani çok öncesinden de bu hacim formülleri vardı. Evet arkadaşlar, şimdi bize şöyle koordinat düzleminde x, y koordinat düzleminde bir y eşittir şöyle bir fonksiyon alalım. Bir saniye. Şu şekilde bir fonksiyon alalım. Bu fonksiyonun belirlediği bölgeyi o x eksen etrafında çevirdiğimizi düşünelim. Ya da oraya geçmeyelim. Oraya geçmeden önce şöyle bir silindir almak istiyorum. Şöyle bir silindir. Hatta ben bunun tam daha güzel halini şuraya yapıştırayım. Hiç kendimizi yormayalım. Evet. Mesela böyle bir cisim alalım. Silindire benzer bir şey, tam silindir değil. Şimdi biraz önceki o kesit olayını iyi düşünürseniz burada da aslında bu silindirin bu kesitlerin alanları toplamından bu kesit oluşacağını görebiliriz.
Bu kesitler tabi burada AB aralığında ben bu şekilde sonsuz tane kesit bulabilirim AB aralığını parçalayarak. O yüzden ben bunu şimdi biraz daha böyle matematik diliyle ifade ederek bu hacmi bulmaya çalışacağım. Nasıl? Şimdi AB aralığının AB'nin bir P parçalanmasını alalım. Nasıl olsun bu P parçalanması? Mesela şöyle olsun. X0, x1 nokta nokta xn. Bir delta xk'mız olacak. Nedir bu? B eksi a bölü n şeklinde bir delta xk'mız olacak. O zaman buradan şu şekilde aralıklar elde edeceğiz. Nasıl? Xk eksi 1, xk şeklinde aralıklar çıkacak. Bu aralıklarda hatırlarsanız bir xk yıldız noktası alıyorduk. Bu aralığın bir elemanı olan, hani Riemann toplamını bulmak için. Şimdi o zaman bu xk yıldız ile belirlemiş olduğumuz nokta denk gelen, noktaya denk gelen bir kesitimiz oluşacak. Mesela buradaki x noktasına denk gelen kesiti, şu kesiti, şuradaki, şöyle çizemedim. Şu kırmızıyla çizeyim. Şuradaki x noktasına denk gelen kesiti AX ile göstermişiz. Şimdi ben bunu xk yıldız alırsam o zaman buraya denk gelen kesit de xk yıldız olacak. Doğru mu? Xk yıldız olacak. A xk pardon, kesit A xk yıldız olacak. Bir de bu kesiti şöyle aşağıya alayım. Şimdi kesiti şöyle düşünün. Bu kesitin bir de şu şekilde bir kalınlığı olacak. Değil mi? Kalınlığı olacak. Yani aslında bu kesit şöyle bir silindir, böyle bir nasıl diyelim bir tabak gibi düşünün. Küçük minik bir silindir düşünün. Tamam mı? Bu silindirin taban alanı AX, AXK yıldız, yüksekliği de delta XK. O zaman bu silindirin hacmi ne olacak? AXK yıldızla delta XK'nın çarpımı olacak. Peki bu şekilde kesitler kaç tane olacak bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Ben bunu n tane kesite bölsem, bu şekilde n kesite bölsem, yani şu şekilde parçalasam, n kesite bölsem, bu kesitlerin hacimlerinin toplamı, yani AXK yıldızla delta XK'ların çarpımlarının toplamı K1'den n'e bana yaklaşık olarak cismin hacmini verecek. Ama yaklaşık olarak cismin hacmini verecek. Ben cismin hacmini arıyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bu parçalanmayı sıklaştırmam gerekiyor. Daha fazla parçaya bölmem gerekiyor. Ve daha fazla parçaya böldüğüm zaman n'i büyütmem gerekiyor. N'i büyütüyorum. Nasıl büyütüyorum? N'i sonsuza götürüyorum. O zaman n sonsuza giderken K1'den n'e AXK yıldız delta XK bana neyi verecek arkadaşlar? Doğrudan bu cismin hacmini verecek. Bu da ne demektir? A'dan B'ye, A'dan B'ye AX dx demektir. Demek ki biz eğer o cismin, bizden hacmi istenen cismin bir kesitini bulabiliyorsak, bu cismin tanımlı olduğu aralığı, bulunduğu aralığı ya da bu cismin boyu kadar bir aralığı parçalayıp bu şekilde bir Riemann toplamı elde ederek integrale geçiş yapabiliyoruz. Bu yöntemi arkadaşlar, bu yönteme kesit yöntemi diyoruz. Kesit yöntemi. O zaman benim kesit yöntemini kullanabilmem için arkadaşlar buradaki AX'i yani kesiti belirlemem lazım. Kesiti bir fonksiyon şeklinde yazmam lazım. Eğer bunu yapabilirsem o zaman kesiti belirlediğim için alanı hesaplayabilirim. Evet arkadaşlar, kesit yönteminde anlatmaya çalıştığımız şeyi aslında bu resimler güzel anlatmış. Bakın mesela böyle bir cismi düşünün. Şurada piramide benzer bir cisim. Bu cismin hacmi aslında şuradaki her bir kesitin hacimlerinin toplamıdır. Tabii biz arada boşluklar olmadığını düşünerek söylüyoruz. Burada görselleştirme yaptığı için. Ya da şuradan, şu örnekten düşünün bakın. Buradan düşünün. Burada yine şöyle bir piramit var. Bakın şu şekilde düşünseniz bir piramit var. Bu piramidin her bir kesiti bir dikdörtgen oluyor ya da bir kare mi oluyor? Kare oluyor. Veya buraya bakarsanız bu piramidin her bir kesiti bir kare oluyor. Yani sen buradaki şunların her birine AX dersen o zaman bu cismin hacmi A'dan B'ye, AB dediğim tabi bunun uç noktaları oluyor. Mesela şuraya B diyelim. Bunun A'sı 0 olsun. 0'dan B'ye AX'in integrali olacak arkadaşlar. Buna kesit yöntemi diyoruz. Şimdi örneklerimize geçelim ve konuyu anlamaya çalışalım. İlk örneğimiz bir piramidin hacminin hesaplanması. Diyor ki tabanı bir kenarı B birim olan bir kare. Burada şekli de var. Hemen şekle bakalım. Bakın tabanı tabi bu şekli biz de çizebiliriz. Zor değil. Tabanı bir kenarı B birim olan bir kare. Bakın tabanı burası. Bu şekilde bir piramit var. Yüksekliği de H'mış. Acaba bunun hacmi nedir diye bize soruyor. Şimdi bunun hacmini bulabilmek için bir kere piramidin bir kesitini bulmalıyız. Mesela bu kesit şu olsun.
Bu kesitin bir kenarı T olacak. Bir kenarında X olarak alalım. Niye X olarak aldık? Çünkü hani biz piramidi aldık. Biz bu piramidi aldık. O X ekseninin üzerinde 0 H aralığına yatırdık. Ve tam herhangi bir X noktasındaki kesiti de temsilen bir kenarını X alıyorum, bir kenarını T alıyorum. O zaman ben bu piramide tepeden baktığımda şunu görüyorum. Şurada şimdi şöyle arkadaşlar, şu kesitin, bu arada bizim kesitimiz bir kare. Bir kenarı T birim olan kare. Bu kesitin tam piramidi kestiğimiz noktayı X ile işaretlersek aslında kesit orijinden X kadar uzaklıkta olacak. Dolayısıyla bizim orada piramidin yan tarafına baktığımızda ortaya çıkan üçgende burası X birim olacak. Buraya kadar olan kısım tamamı da H birim olacak. Ve kesitin bir kenarı T olacak. T olacak. Tabanında bir kenarı B olacak. O zaman burada çok basit bir benzerlik kurabiliyorum. Nasıl? T'nin B'ye oranı X'in H'ya oranına eşit. Bize ne lazım? Bize ne lazım? Bize bu kesitin şeyi lazım. Alanı lazım. Yani biz şunu arıyoruz. A, X. Biz bunun integralini alacağız. Nereden nereye? Sıfırdan H'a. Çünkü aralığımız 0H aralığı. O zaman ben bu T'yi X cinsinden yazmam gerekiyor. Çünkü X'e bağlayacağım ki yukarıdan aşağı doğru X'i değiştirdikçe alanda ona bağlı olarak değişsin. O zaman T B bölü H çarpı X olur. Peki bu bir kare değil mi? Kare. Karenin alanı nedir? Bir kenarının karesi. Yani T kare. T kare. T nedir o zaman? B bölü H. B kare bölü H kare X kare olur. O zaman bu cismin integrali sıfırdan H'a B kare bölü H kare X kare dx olur arkadaşlar. Bu da B kare bölü H kare çarpı X küp bölü 3 sıfırdan H'a olur. H yerine yazarsanız buradan H küp gelecek değil mi? B kare bölü H kare çarpı H küp bölü 3. Bunları sadeleştirsek H gelecek. Sonuç 1 bölü 3 B kare H. Yani 1 bölü 3 taban alanının çarpı yükseklik gerçeğini piramidin hacminin böyle olduğunu biliyoruz. İntegral yardımıyla elde etmiş olduk. Nasıl? Kesit yöntemini kullanarak. Diğer bir örneğimiz A yarıçaplı kürenin hacmi. Biraz önce bahsetmiştik. Şimdi bir küre aldığımızda kürenin kesiti ne olması gerekecek? Bir daire olacak. Değil mi? Kafadan düşünürsek küreyi nasıl kesersek keselim bir daire olacak. Yani arkadaşlar Pardon. Böyle bir şey olacak. Bakın. Bu bizim küremiz olsun. A yarıçaplı küre. Kürenin şuradan kestiğimde daire dilimi şeklinde bir kesit oluşacak. Yani bir portakalı aldınız. Portakalı bıçakla kestiniz. Karşınıza ne çıkar? Daire dilimi çıkar. Yandaki renkli küreye bakarsanız arkadaşlar kesitin daha belirgin olduğunu görebilirsiniz. Yani kürenin kesiti ne olmak zorunda? Daire olmak zorunda. O zaman benim kesit dediğim şey, yani benim kesit dediğim, ben onu şöyle kesitin alanı diyeyim. Kesitimin alanı pi r kare olacak. Peki ben bunu ne yapmak istiyorum? Bunu x'in bir fonksiyon olarak yazmak istiyorum. O zaman bunu neye bağlamak zorundayım? X'e bağlamak zorundayım. Peki şuradaki küre içerisindeki, şunu biraz büyüteyim. Bakın küre içerisindeki üçgene dikkat ederseniz, şuradaki üçgene, bu üçgen bir kenarı R, küçük r, yarıçap, kürenin yarıçapı A, bir kenarı da x olan bir üçgen. O zaman hemen şunu yazabilirim. Pisagor'dan A kare eşit x kare artı r kare olur. Ben x'e bağlamak istiyorum. Dolayısıyla r'yi yalnız bırakacağım. A kare eksi x kare olacak. O zaman benim kesitim arkadaşlar pi parantezinde a kare eksi x kare olacak. Bakın x'e bağladım. Peki integral neydi? İntegral de sıfırdan nereye kadar gitmem gerekiyor? Sıfırdan a'ya kadar. Sıfırdan a'ya kadar ax dx olur. Yalnız bu bana neyi verir? Kürenin yarısını verir. Çünkü ben sıfırdan normalden eksi a'dan a'ya gitmem gerekiyor. Ben sıfırdan a'ya aldım. Şurası a bu arada. Sıfırdan a'ya kadar aldım. Dolayısıyla kürenin yarısını verir. Hacminin yarısını. Bunu da 2 ile çarpmam gerekiyor. O zaman 2 çarpı sıfırdan a'ya pi çarpı a kare eksi x kare dx olur. Bu da arkadaşlar 2pi parantezinde a kare x eksi x küp bölü 3 sıfırdan a'ya olur. Bu da 2pi parantezinde a küp eksi a küp bölü 3 olur. Sonuç 4 bölü 3 pi a küp olarak bulunur kürenin hacmi. Yandaki şekilde verilen cismin OY ekseni dik düzlemlerle ara kesitleri birer yarım dairedir. Bu cismin hacmini bulunuz demiş. Cisme dikkatli bakarsanız kök x fonksiyonu ile x ekseni, y ekseni arasında kalmış. Yalnız bölgemiz yatay değil, düşey olarak verilmiş. O zaman ben burada hacim hesabını yaparken kesitin alanını, yani A'dan B'ye AX değil AY DY şeklinde yazmam gerekiyor. Peki arkadaşlar, yine aslında bu biraz önceki probleme benziyor. Nasıl? Bakın şurada bir şöyle ters çizecek olursam bir tane üçgen var.
Üçgen var. Nasıl bir üçgen? Bu üçgenin şu ayrıtı x uzunluğunda, burası, buraya kadar olan kısım y ve tamamı ise, şu yüksekliğin tamamı ise 1. Taban belli mi? Taban da 1. Niye 1? Çünkü y eşittir kök x fonksiyonunda x yerine 1 yazarsan y 1 çıkar. O zaman taban da 1. Ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? Burada arkadaşlar hemen benzerlikten y ile x'in birbirine eşit olduğunu görebiliyoruz. Dairemize bakarsak şuradaki yarım daireyi şöyle buraya taşırsam şöyle bir yarım daire, yarıçapı x birim olan bir yarım daire. Yarıçapı x olan yarım dairenin alanı ne olacak arkadaşlar? Alanı daire diliminin alanı, daire dilimi ne olacak? 1 bölü 2 pi x kare. Çünkü yarıçap x. Bunun yarısı olacak. O zaman 0'dan 1'e, integral 0'dan 1'e alacağım. 1 bölü 2 pi x kare. X kare yerine ama ne yazmam gerekiyor? Pardon arkadaşlar, bu şekilde grafikte bir hata oluşmuş. Nasıl? Şimdi ben buraya x yerine şuradaki bakın x'in eğri üzerindeki değerin noktasını bu karşılık alırsak şurada bakın şu noktayı, bu nokta aslında apsisi x olan nokta. Apsisi x olan noktanın ordinatı ne olmak zorunda? Y kare olmak zorunda. Dolayısıyla şurası y kare olacak. Burada y kare olacak. O zaman x dediğimiz y kareye eşit. Biz ne dedik en son? 0'dan 1'e 1 bölü 2 pi x kareydi. X yerine de y kare yazarsam y üzeri 4 dy olur. Bu da arkadaşlar 1 bölü 2 pi y üzeri 5 bölü 5 0'dan 1'e sonuç pi bölü 10 mu yapıyor? Evet, pi bölü 10 yapıyor. Evet arkadaşlar, ilk hacim bulma yöntemimiz kesit yöntemiydi. Ne yapıyorduk kesit yönteminde? Bizden hacmini bulmasını istediğimiz cismin kesitini, bir kesitini seçip onun integralini alıyorduk. Şimdi dönel cisimlerin hacimlerini hesaplamak üzere kullanmış olduğumuz disk yöntemine geleceğiz. Disk yöntemini dönel cisimlerin hacim hesabında kullanıyoruz. Dönel cisimlerin hacim hesabında kullanılır. Şimdi ne demek? Dönel cisim ne demek? Şöyle düşünün arkadaşlar. X, Y koordinat düzleminde bir eğri alalım. Tamam mı? Bu eğrimiz AB aralığında tanımlansın. OX ekseninde bir bölge sınırlamış olur. Şimdi ben bunu OX ekseni etrafında döndürdüğümde, OX ekseni etrafında döndür. Buradaki dönmekten kastımız tam dönüş. Yani 360 derece. İlk bir dönüş. Döndürdüğümde, şöyle döndürdüğümde ne oluşur arkadaşlar? Şu şekilde çay bardağına benzeyen bir cisim oluşur. Tamam. Bu şekilde çay bardağına benzeyen bir cisim oluşur. Peki şöyle daha anlaşılır bir örnek olması açısından küçülteyim. Bunu alabilirsiniz bakın. Böyle bir cisim oluşacak. Şimdi biraz önce kesit yönteminde yaklaştığım mantıkla düşünürsem. Orada ben ne demiştim arkadaşlar? Şöyle demiştim. V eşittir A'dan B'ye kesitin hacmi integraliydi. Peki bizim buradaki bütün kesitlerimiz bir daire olmayacak mı? Çünkü cisim döner cisim. Neresinden kesersek keselim bir daire çıkacak. O zaman ben dairenin alanını kesit alanı olarak bulacağım. Hangi dairenin peki? Şu dairenin alanını. Bu dairenin bir özelliği var. Bu dairenin özelliği OX ekseni etrafında çevirdiğim için OX ekseni bu dairenin merkezi oluyor. Yani şurası dairenin merkezi oluyor. Şu da dairenin yarıçapı oluyor. Şurası da dairenin yarıçapı oluyor. Şimdi dairenin merkezi x. Şöyle düşünürsek yani şuradan şuraya kadar x. Şu noktayı düşündüğünüz zaman tam eğri üzerindeki yeşil eğrisi üzerindeki bu noktayı düşündüğünüz zaman bu noktanın koordinatları x virgül fx'tir. Peki fx dediğim yer neresi? İşte bu dairenin yarıçapıdır fx. O zaman benim kesitim aslında arkadaşlar, benim kesitim şuraya yazayım. Aslında pi r karedir kesit alanı. Peki burada r dediğimiz kim? Fx oluyor. R dediğimiz fx oluyor. O zaman pi fx'in karesi olacak. Sonuç benim dönel cismimin hacmi A'dan B'ye pi'yi de dışarı alırsam f kare x'in integrali olarak bulunur arkadaşlar. Bakın biz bunu kesiti hatta şöyle yazayım da şu araya bir ise atayım. Bunu ayırayım sonra kafanız karışmasın. Yani bizim arkadaşlar hacim hesabında kullanacağımız formül budur. Ama unutmayalım. Dönel cisimlerin hacminde biz bunu kullanıyoruz. Mesela hemen ilk örnek olarak sıcağı sıcağına bir önceki kesit yönteminde çözdüğümüz bir örneğimiz vardı. R yarıçaplı kürenin neydi? Hacmiydi değil mi? R yarıçaplı kürenin hacmi. A yarıçaplı. Şimdi ben A yarıçaplı kürenin hacmini nasıl bulurum? Mesela şu daire dilimini alırsam, çeyrek daire dilimini, yarıçapı A olan şu dilimi ve bu dilimi OX ekseni etrafında döndürürsem yarım küre elde ederim.
Değil mi? O zaman benim küremin hacmi 2 çarpı sıfırdan A'ya, değil mi? Şurayı orijin şurası. Sıfırdan A'ya p'si de var başında. Pi çarpı f kare x dx. Yani fx'i bulmam gerekiyor. Fx'i bulmak çok zor değil. Çünkü ben çemberi kullandım. Çemberimin denklemine x kare artı y kare eşittir a kare. Buradan y'yi yalnız bırakırsam ne olur? A kare eksi x karenin karekökü olur. Pozitif bölgede kalacak. O zaman bizim aradığımız yani kürenin hacmi arkadaşlar sıfırdan a'ya y karenin integrali. Y kare dx. Yani 2pi çarpı sıfırdan a'ya a kare eksi x kare dx olur. Bu da biraz önce bakın şöyle bakarsak şu değil. Bu integralin aynısı çıktı. Bakın. Şöyle bakalım. Bakın şu integralin aynısı çıktı. Gördünüz mü? Yani aynısı geldi. Yani bu işlemin sonucu da ne olması gerekiyor? 4 bölü 3 pi a küp olması gerekiyor. Küre bir dönel cisim olduğu için bu formülü ya da bu metodu uygulayabildik. Ama piramitte bu metodu uygulayamayız. Kimde uygulayabiliriz? Silindirde uygulayabiliriz. Konide uygulayabiliriz. O zaman sizler de arkadaşlar ödev olarak hemen şuraya yazalım. Ödeviniz olsun. Taban yazabilirsem. Taban yarıçapı R ve yüksekliği H olan koni ile silindirin hacmini bulun. Yani ikisinin de şeyi aynı. Hacmini bulun.